Hallo meine liebe Schüler und Schülerinnen. Wie geht es euch? Hoffentlich geht es euch allen sehr gut. Unser heutiges Thema ist wieder die Uhrzeiten. Wir haben in unserem letzten Unterricht die Uhrzeiten gelernt. Okay? Jetzt werden wir eine kleine Wiederholung machen mit wie spät ist es? Evet sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, geçen hafta saatler konusunu Almanca olarak anlatmıştım ve size EBA üzerinden bu ödevimizi göndermiştim. Şimdi birlikte bakalım çözümlerini yapalım. Evet, saat sorarken Almanca'da nasıl diyorduk? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Anlamı neydi? Saat kaç anlamındaydı, değil mi? Bakalım şimdi birinci saatimize. Evet, 7'yi çeyrek geçiyor. Almanca'da 7'yi çeyrek geçe nasıl diyorduk? Her zaman nasıl başlıyorduk peki? Saatleri söylerken es ist. Çeyrek ne demekti? Sesinizi duyar gibiyim sanki. Es ist Viertel nach sieben. Es ist Viertel nach sieben. 7'yi çeyrek geçiyor anlamında. İkinci alıştırmamız ise 10.30'u gösteriyor, değil mi sevgili gençler? Almanca'da buçukları söylerken gelecek olan saat dilimini söylüyorduk. Yine es ist diye başlıyorum cevabıma. Es ist halb buçuktu hatırlıyorsanız. Kaça yarım var? O mantıkla düşünüyorduk. 11'e yarım var. Es ist halb elf. Bir sonraki alıştırmamız 6'ya çeyrek var. Yine es ist diye başlıyorum. Es ist Viertel vor var anlamındaydı. Vor sechs. Evet. Tam saatimizi nasıl söylüyorduk peki sevgili gençler? Es ist sechs Uhr. Tam saatlerde sonuna Uhr yani saat kelimesini getiriyorduk. Evet, bir sonraki alıştırmamız yani E alıştırmamız yine tam bir saatimiz, saat 3 anlamında. Es ist 3 Uhr. Yine Uhr kelimemizi getirmiş oldum. 2.30 diyoruz yine. Hadi bakalım siz bir düşünün, söyleyin. Sanki sesinizi duyar gibiyim. Es ist halb. Gelecek olan saati söylüyoruz 2.30 derken, yani 3'ü söyleyeceğiz. Es ist halb drei. Peki burada da 4'ü çeyrek geçiyor. Bunu nasıl söylüyorduk? Geçe ne demekti Almanca'da? Hadi bakalım. Nach demekti, değil mi? Es ist Viertel çeyrek demekti. Nach kaçı geçiyor? 4'ü geçiyor. Vier. Es ist Viertel nach vier demiş olduk. 7.30'u söyleyeceğiz yine. Eminim artık çok iyi öğrendiniz. Evet. Es ist buçukta yine halb'te. Kaça yarım var? 8'e. O yüzden de ne diyoruz? Es ist halb acht. Evet. Gelelim şimdi. Markiere, wie viel Uhr ist es? Biliyorsunuz zaten wie spät ist es ve wie viel Uhr ist es? İkisinin de anlamı aynıydı. Şimdi burada yazılı olarak bize saati vermiş. Biz de ne yapacağız? Ona göre işaretleyeceğiz. Evet. Es ist 12 Uhr. Evet, sesinizi duyar gibiyim. Saat 12 demiş, değil mi sevgili gençler? B bölümüne bakalım. Es ist 10 nach 9. 10 nach neydi? Geçe demekti. Kaçı? 10'u 9 geçiyor. Pardon, 9'u 10 geçiyor anlamında. Yine saatimiz bu. Es ist halb fünf. Yani saat 4.30. Es ist Viertel vor sechs. Ne demek? 6'ya çeyrek var anlamında. Bu şıkkımız olacaktı. Es ist Viertel nach neun. 9'a çeyrek var anlamında. Yani 20.45 seçeneğimizi işaretliyoruz. Evet, bir sonraki alıştırmamızda Schau dir die Uhrzeiten an, beschreibe Begrüßungs- und Verabschiedungssätze. Saatlere bak diyor, ona göre selamlaşma ve vedalaşma cümlelerini yaz demiş. Bir bakalım, sabah 7'de Guten Morgen diyoruz. Günaydın anlamında. Öğlen ne diyeceğiz? Evet, öğle saatimizde ne diyeceğiz? Sesinizi duyar gibiyim. Guten Tag.
Akşam 6'da ne deriz? Guten Abend. Sabah 11'de ne deriz yine? Yine Guten Morgen. Akşam 17'de yine ne deriz? Hoşça kal diyebiliriz. Tschüss diyebiliriz. Auf Wiedersehen diyebiliriz. Evet, saat 11'de de iyi geceler diyebiliriz, değil mi? Yani gute Nacht. Evet, birinci alıştırma kağıdımız bu şekilde. Ama ondan önce saat 1 olan tam saat dilimimizi şöyle deriz. Saat 13 derken, bu da bir istisnadır çünkü Almanca'da bir ne demekti sevgili gençler? Eins demekti. Ama tam saati söylerken es ist ein Uhr deriz. Yani buradaki S harfi düşer. Evet, bunu da unutmamanız için kısaca anlattım sizlere. İkinci olan alıştırma kağıdımıza bir bakalım. Evet. Beantworte die Fragen, schreibe die offiziellen und inoffiziellen Uhrzeiten demiş. Evet. İlk önce resmi ve gayri resmi olan saat dilimlerimizi yazıyoruz. Şimdi 9.30 derken es ist halb zehn. Yani resmi olmayan saat dilimini yazdık. Şimdi de resmi olan saat dilimini yazacağım. Es ist 9 Uhr. Burada araya Uhr kelimesini getiriyorduk resmi saat dilimini söylerken. 9 Uhr 30. Evet. Şimdi de 11.30 derken gayri resmi önce söylüyorum. Es ist 11 Uhr. Bir sonraki ise yani resmi olan saat dilimimiz es ist yine 11 Uhr. İkisi de aynı şekilde oldu. Tam saatler bu şekilde söyleniyor. Wie viel Uhr ist es? 13.30 yani 1.30 diyeceğiz. Es ist halb zwei.
Resmi olarak söylersek es ist 13 Uhr 30 deriz. Evet, 18.45 yani 7'ye çeyrek var diyeceğiz. Es ist Viertel vor sieben. Es ist 18 Uhr 45. Evet, bazı öğrencilerim özelden bana yaptıkları ödevi gönderdiler. Ayrıca onlara çok teşekkür ediyorum. Notumu da aldım onlarla ilgili. Finde und kreuze an, wie viel Uhr ist es? Buradan da bul demiş. Bakalım saat 2.30 hangisi olabilir sevgili gençler? Es ist 9 Uhr. Nein. Es ist 5 vor 10 Uhr. Nein. Es ist 10 Uhr 55. Nein. Es ist 14 Uhr 30. Evet, burada resmi olarak söylemiş saat dilimini. Es ist 14 Uhr 30 olacaktı. Hat Miriam Zeit demiş C bölümündeki alıştırmamızda. Yani Miriam bir kız ismi Almanca'da. Miriam'ın zamanı var mı diye sormuş. Burada yine işaretli yapacağız. Mia am Morgen. Evet. Mia'nın zamanı var mı? Bakalım. Mia am Morgen, Montag, 14 Uhr. Morgen sabah demek olduğu için sabah olan saat dilimini seçeceğiz burada. O yüzden Miriam sabah 9'da zamanı varmış. Doris'e bakalım, akşammış. Akşam saat dilimlerine bakalım burada. Akşamda 19-15 işaretleyebiliriz. Günleri hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Montag hangi gündü? Montag pazartesiydi. Samstag cumartesiydi. Sonntag pazar günüydü. Evet. B bölümündeki alıştırmamıza bakalım şimdi. Jan am Nachmittag. Nachmittag hangi zaman dilimimizdi gün içinde? Öğleden sonra demekti değil mi? Öğleden sonraki olan saat dilimimiz hangisi olabilir? 14. Onu işaretliyoruz. Evet. Jörg am Vormittag. Vormittag öğleden önce demek. O halde hangisi olur? 11.40 olan saat dilimimiz olur. Böylelikle verdiğim ödevleri de tamamlamış olduk. Lütfen tekrar edelim bunları. EBA üzerinden size tekrar ödev göndereceğim saatlerle ilgili. Lütfen onları da gayretli bir şekilde yapalım sevgili gençler. Hepiniz sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.